Olarak da yeşile dönüyor gittikleri
Oryantiring hem bu tip sahil alanlarında hem de ormanlık alanlarda yapılabilen bir spor.
Atakum Belediyesi, Türkiye Oryantiring Federasyonu, Samsun Amazon ve Doğa Spor Kulübü işbirliği ile Güzelyalı Mahallesi'nde oryantiring sporunun tanıtıcı yarış düzenledi.
Halkalarla gösterir ve hedefleri sırayla bulmanızı istiyoruz biz sizden. Şu anda tam olarak şuradayız.
Kenara geç. Al bakalım onun içinden. Ha, şu zımba. Ne yazıyor? Hiçbir şey. Bu mu zımba? Getir şu bir. Kaç numara bu? Bu üç numara bence. Bir mi? Bunu ha böyle delikli. Bak gördün mü? Şimdi ikiyi bulacağız.
Oryantiring toplumda çok fazla duyulmamış, özellikle son yıllarda e, daha çok gündeme gelmiş bir spor branşı. Özellikle pandemiyi yaşadığımız bugünlerde kapalı alanlarda ya da çok kalabalık alanlarda yaptığımız spor faaliyetlerinin dışında fazla yararlanmamız gereken de bir branş aslında. Türkiye Oryantiring Federasyonu Samsun İl Temsilciliği olarak ve Amazon Doğa ve Oryantiring Spor Kulübü olarak e, sağ olsun belediyemiz bizlere destek verdi.
Sıcak havanın tadını çıkarmak için Atakum sahiline akın eden vatandaşlar oryantiring parkuru sürpriziyle karşılaştı. Daha önce oryantiring sporu ile tanışmamış olanlar bir ilki yaşamak için yarışmaya katılırken, deneyimliler ise eğlenceli vakit geçirmek için gönüllü oldu.
Kırmızı değişecek. Hayır.
Hayır.
Evet.
Yarışma alanını ziyaret eden Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, eğitmenler ve yarışmacılarla bir araya gelerek sohbet etti.
Onaylıyor.
Yani hem ekrana bakarak hem koşacaklar mı?
Hem bunu alıp e, Bunun aynısı orada da var.
Ekrana değil, şeye. Ha bu.
Yani o yüzük yerine geçiyor yani.
Anladım.
Yani sistemimize düşüyor. Hangisi birinci, hangisi ikinci.
Bu daha, bu daha, Bu daha kolay değil mi? Yolda öbür türlüsü çünkü hem kalk hem yürü.
Tabii. O normalde bizde yok. Yarışmamızda telefon yok.
Ha, öyle mi?
Tabii. Normalde bu telefon yasak.
Siz bu kadın grubumuzun başladı. Siz bununla yarıştırıyorsunuz.
Evet. Bir kadın bir erkek sporu çıkaracağız şimdi. Ee, telefon normalde bizde yoktur ama yüzük olmadığı için biz bundan neden sürelerini almak için, sıralamalarını almak için şey yapıyoruz.
Tamam.
Bunlar şu an e, çıkış yaptıktan sonra haritayı görüyorlar ilk defa. O yüzden böyle kapalı tutuyoruz. He.
Atakum'un ormanlık alanlarıyla oryantiring sporuna son derece uygun olduğunu belirten Türkiye Oryantiring Federasyonu Samsun temsilcisi Eray Kurtoğlu etkinlik hakkında bilgiler verdi.
Burada öncelikle bu alanlarda e, spor branşını tanıtıyoruz. Küçük bir antrenman yapıyor çocuklar ya da gençler ya da vatandaş. E, sonrasında da bu alan komple haritalandırılmış, oryantiringde haritalandırılmış alanlara ihtiyaç var. Biz de Atakum sahili e, haritalandırdık ve bu alanda e, oryantiring faaliyeti yapıyorlar. Küçük bir yarış gibi düşünebiliriz. E, bu küçük bir tanıtım olacak ama Atakum'un birçok yerinde e, biz bu oryantiringi e, yaptıracağız. Çünkü e, Atakum orman açısından da çok zengin bir alan. Sadece sahili yok, aynı zamanda orman alanları da var. Ve orman alanlarında da biz haritalandırma yaptık. Dolayısıyla e, hem gençlerin hem çocukların hem de yetişkinlerin aynı zamanda anne babasıyla birlikte çocukların katılabilecekleri etkinlikler planlıyoruz. Bu açıdan da öncelikle Atakum Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz Türkiye Oryantiring Federasyonu olarak.